Arkadaşlar selam. Yeni video hepiniz hoş geldiniz. Bugün 1vs1 savaşları yapıyoruz. Ve alkış yok beyler. Ancak fingir.
Snap.
8 tane çocuk var. Bakalım hangisi daha iyi. Bakalım mahallemizin en iyi topçusu hangisi, onu göreceğiz. Hemen oyuncumuzu tanıtalım. Evet, Mehmet de yeni Ümran Spor seçmeden geldi. 8 tane çocuk var bugün. En iyisi sen misin?
İddialıyım. Bilmiyorum. Ama alacağım gibime geliyor. İnşallah alırım.
İddialısın. Okey. Can'a verelim hemen, Can Bey.
Selamlar ben.
<laughs>
Muro. Nene. Nino.
Bu arada bize Nene diye futbolcu geliyor, biliyor musun?
Nene.
Nene, evet. Bak haberi var her şeyden.
Ha, İnşallah.
Şampiyon musun?
Bir de reis benim biraz arkadaşlar üşüttüm. Geçmiş olsun alırım.
Hemen yazın. Şu an herkes yazdı mesela yorumlara.
Tamam kardeşim.
Ömer de bayağı bir yetenekli arkadaşlar.
Birinci olacağımı düşünüyorum. Yani rakibim bile yok.
Ömer bana son videoda şov yapıyorsun.
Yani birazcık şeyler yapıyorum.
Farkında mısın? Bakalım Ömer'e de başarılar diliyoruz arkadaşlar. İbo'yu zaten tanırsınız. Bayağıdır yoktu.
Yeni gelmedim, geri geldim.
Geri geldi. İddialı zaten çocuk, biliyorsunuz yani.
Her zamanki gibi.
Şampiyonluğu da var 1vs1'de. Ensar'ı finalde elemişti.
Bu var.
Bence İbo da bir şeyler yapar.
Ya yaparım.
Bugün kalemizde Beto yok arkadaşlar. Şu geçsin de. Beto ne yaparsın?
Abi ilk ikiye kalmaya çalışacağım ya.
İlk ikiye, yani finale yani.
Aynen.
Okey.
İlk üçe girerim.
Hüseyin de arkadaşlar defans VS'lerde çok iyi bence. Hüseyin'den de başarı bekliyorum. Eymen bugün kalecimiz olacak. Ensar da bugün ilk dörde var diyorum.
Yok, ben bugün yorulmazsam birinci olurum.
Savaşın. Arkadaşlar herkesin yorumu bu şekilde oldu. Sizler de şu anda bu turnuvayı kim kazanır, bu VS'yi kim kazanır hemen yoruma yazmayı unutmayın. Zaten biliyorsunuz çarkı çeviriyoruz. İlk iki kişi geliyor ve maç yapıyor. Öyle devam ediyoruz. Şimdi videomuza başlayalım. Arkadaşlar bu arada yine söylemeyi unuttum. Videoya like ve yorum atmayı unutmayın. Ayrıca kanala hala abone değilsen de hemen alttan abone ol abi. Hemen bekliyorum. Ve ilk maçımız hemen şöyle çevirdim. Evet, ilk maç Hüseyin. Bakalım Hüseyin rakibi kim olacak? İlk maç Hüseyin'e karşı İbrahim. Bakalım kim olacak? Maçımıza hemen başlıyoruz. İyi duruyor mu böyle? Ha? Arkadaşlar siz de son videonun altında böyle ses sorunu var, ses sorunu var diyordunuz. Yani tekten alınca tek kulaktan çıkıyor kulaklıkta. O yüzden iki tane taktık. Açıklayasım geldi o yüzden. Eymen başla. Eymen Güner. Bu arada arkadaşlar maçları iki gol atan kazanıyor. Uzaklardan vurdu. Eymen. İbrahim bakalım nerede yapacak? Birisi defans, birisi hücum oyuncusu bu arada. Hüseyin defans, İbrahim hücum. İbrahim ayak dışı. İbrahim geçti. İbrahim vuruyor. 1-0. 1-0 önde İbrahim. Of. Müthiş bir çalım. Çok hızlı oğlum. Oy. Oy. 1-1.
Şansa bak.
Şansa bak, 1-1. Atan kazanıyor.
Oy! Arkadaşlar İbo 2, Hüseyin 1, İbo üst turda. İkinci maçımıza hemen geçtik şöyle. Mehmet geldi. Arkadaşlar Ömer'e karşı Mehmet'in maçına geçiyoruz. Ömer geçemedi rakibini. Of! Mehmet dışarıda. Uzaklardan vurdu Eymen. Ömer, Ömer, oy! Dışarıda aldı, evet, çift vuruş. Hazır mısın Ömer? Gel. Aha. Of. Mehmet orta gibi atıyordun. Biraz daha sert çek şutları, sert. Arkadaşlar maç hala 0-0. Eymen başlattı. Çok yorucu video VS'ler. Can rakiplerini izliyor oradan. Analiz yapıyor Can. Bravo Can. Enkudu gibisin sen ha. Sen bugün kim gibi oynayacaksın?
Rafa Rejma.
Rafa Rejma. Ömer, Eymen sektirdi. Dışarıda. Büyük fırsat kaçıyor. Mehmet aldı ayağına, Mehmet. Mehmet geçti. Bir kez daha Eymen. Oy Eymen, aferin sana Eymen. 1-0 oluyor. Çekti sonuna Ömer, 1-1. 1-1 arkadaşlar, atan kazanıyor. Of. Bakalım 3. maçta ne olacak? Evet Can. Can gel.
Cristiano gel.
Evet Can'ın rakibi kim oluyor? Beyto gel Beyto. Maçımıza başlayabiliriz. Can. Can. Şık çalımlar dışarıda. Aldı ayağına Can. Can. Beytullah. Ah be. Beytullah. Geçemiyor. Aha geçti. Karşı karşıya. Kaçırıyor Beytullah. Can şu an iyi başladı maça. Bakalım alabilecek mi? Can. Can. 2-0. Can üst turda. Ve arkadaşlar son maçımıza geçiyoruz. Küçüklerden en iyi ikili Ensar Mehmet. Ensar. Sağından solundan geçti Ensar. Karşı karşıya kaçırır mı? Kaçırmaz tabii ki. 1-0. Mehmet. Aldı ayağına Mehmet. Mehmet de aynı çalım yapacak Mehmet. Aynı çalım yaptı, geçemedi Ensar. Ensar. Ensar 2, Mehmet 0. Şimdi bir üst turumuza geçiyoruz. Evet arkadaşlar yarı finaldeyiz ve 4 kişi kaldı arkamda. Hemen şöyle çevirdik bakalım ilk maçımızı kim yapacak? Evet Can geldi. Bakalım Can'ın rakibi kim olacak? Hemen çevirelim. Hazır mısın? Ensar. Can vs Ensar izleyeceğiz arkadaşlar. Maçımıza geçiyoruz. Yaşlı Kurt vs Genç Yıldız maçına geçiyoruz. Gidemedi. Can! Can! Avut avut.
Felipe Augusto.
Abanmasa tıklatsa gole. Hiçbir şey yok, hiçbir şey yok. Can çok klas. Hayır, hayır. Aha. Of, devam ediyor.
Bir şey yok, bir şey yok. Bir şey yok. Seken top Ensar. Can vur. Yeter. Bir daha vurdu dışarıda.
Kaleciye bir alkış alalım ya.
Mutlaka pozisyonu.
Bravo.
Beytullah bir alkış. Can. Şık çalımlar. Ensar. Karşı karşıya. Bu da kaçtı, bu da kaçtı. Can. Ensar'ı zorluyor adeta. Can. Geçemiyor. Yoruldu artık. Can şu an bitti. Sağından attı solundan. Mükemmel bir çalım. Beytullah çıkartıyor. Yine çıkartıyor Beytullah. Harikasın be Beyto. Can farklı bir şey yaptı Can. Tekrar Can. Zorluyor Can. Ensar gidiyor. Kaçırır kanka bu. Of. Kaçırdı. Can. Fake verdi bir tane. Olmadı. Orada atacaktın. Orada atacaktın onu. Ensar.
McQueen bitiyor. McQueen bitiyor.
Ensar vurdu. Beyto çıkarttı. Can. Karşı karşıya. Can. Bu kaçmaz oğlum ya. Can. Maç biraz daha uzarsa artık penaltıya gidecek. Yapacak bir şey yok çünkü 10 dakikadır maç izliyoruz. Vur artık Can, vur artık. Atın biriniz daha. 15 dakika oldu hala gol yok. Vallahi gol yok. At şuraya at lan. İstiyor musun penaltı?
Ya evet ya.
Tamam arkadaşlar, burada gol yani çıkmadı. Penaltı yiyoruz artık, penaltı. Abartmıyorum, maç şu anda tam 15 dakika sürdü. 0-0. İkisi de penaltıyı tercih etti ve şimdi başlıyoruz penaltıya. Penaltı 2'de bitiyor. Maç gibi düşün, 2'de bitecek. Can 1-0. Çok temiz penaltıyı bıraktı. 1-0 önde. Ensar geliyor. Penaltı atışında. Kaçıracak gibi geldi ama attı. Aha! Kaçtı penaltı. Penaltı kaçıyor. Ensar da kaçırıyor. Direkten dönüyor. Christian Boroni. Dikkatli kalede Beytullah. Oy!
Aşkın.
Olayım beni senden.
İbo. İbo ne yapacak? Çekti sana. İbrahim vurdu, direkten dönüyor. Çatının direğine çarptı. İbrahim yine sağına çekti. Çok sıfır orası. Çok sıfır. Çok sıfır. Olmaz oradan. İbrahim vurdu Mehmet. Çok güzel fake İbo'dan. Çok sıfır iniyor İbo. İbrahim hak etti diyecektim, golü yine direkt. İbrahim helal olsun arkadaşlar. İki tane direği var çocuğun. Bakalım can rakibi kim olacak? Merakla bekliyoruz. İbrahim yine etkisini sürdürüyor orada. Mehmet ilk defa atak yapıyor bu maçta. Mehmet vurdu. Arkadaşlar bu arada şu an halleri yok. Niye? Çünkü VS çok zor olduğu için adam buraya gelmek için maç yaptı. Yoruldu. Hava da sıcak. O yüzden şu anda herkes tüm gücünü kullanamıyor.
İbrahim karşı karşıya. İbrahim bitiremedi. Devam et. Devam et. Oh be. Dışarıda. Yokluyor İbrahim. Geçebilecek mi? Bir fake. Mükemmel bir fake. Arkadaşlar bu arada videoya hala like atmaysanız şu anda like atmayı unutmayın. Oy oy, hatalı mı? Hayır. Girmedi. Girmedi. Şansa bak. Şansa bak. Tam 90 attı. Beto tam 90 çeldi ama girmedi. İbrahim Beyto. Beyto'nun eline top geldiği için sakatlığı var mesela elinden. O yüzden Mehmet'i aldık. Devam ediyoruz. İbrahim şık çalımlar. Yokluyor Mehmet'i. İbrahim. Yokluyor. İbrahim çekti. Gol mü? Ve dışarıda mı? Aa, yapma oğlum. Avut mu şimdi bu? Penaltı. Arkadaşlar bunlar da yolda. Bunlar artık penaltıya gidiyor ve penaltıya geçiyoruz. Final öncesi penaltılardayız. Kim vuruyor beylik? İbo vuruyor hadi. 2 olan kazanır. İbrahim ilk penaltıya geliyor. Mehmet. İbrahim 1-0 önde. Mehmet güzel penaltı 1-1. 2-1. Mehmet bu penaltıyı atamazsa arkadaşlar elenecek, atarsa devam. Oy, kaçırdı. İbrahim finalde ve finalde arkadaşlar İbrahim'e karşı canım maçına geçiyoruz. Bir turnuvanın daha geldik çattık finaline. Can vs İbo. İkisi de burayı hak etti. Beyler ne düşünüyorsunuz final hakkında? Ne yaparsınız? Hemen sana sorayım Can ilk olarak.
Alacağım yüzde.
Finaldesin, uzun zaman sonra finale çıktın.
Evet, çok mutluyuz.
Bu fırsat kaçmaz mı diyorsun?
Evet.
Evet İbo hak ettin finali.
Ya abi Can'ın taktikleri belli zaten. Çek vur, çek vur, çek.
Evet çek bu doğru. Sola çekebilir mi? Başka bir şey yapmıyor.
Ya Ensar'ı gördük, direndi, bayağı direndi. Ben o kadar dirensem sonra yorulsa bassam alırım bence maçı.
Finale geçiyoruz. Can. Can Beyto çıkarttı. Seken top ve gol. Gol geliyor 1-0. 1-0 oldu ilk dakikadan. Erken final mi olacak? İbrahim gidiyor. Bitirdi mi? Hayır. Vur artık Can. Nerede oldu?
Penaltı.
Söyle.
Reis, ben taktiği biliyorum. Icardi gibi panik at koyacağım. Şaşırtacağım onu. Tamam. Ensar'a yaptım ya.
Panenka mı yoksa?
Ama onu yapma. Finalde kaçırırsın, onu direkt köşeye bırak ya.
Ya kanka tamam, Talisca gibi gene kaçırdım oğlum.
Oğlum finalde kesin garanti bir şey yapman lazım.
Hayır şey şaşırtıp yere düşeceğim, vuracağım.
Duydu şu an, daha o bitti.
Duydu zaten adam.
Onu yapma daha. Duydu şu an seni.
Tamam aban aban aban.
Ama o gel. Can geldi 1-1. Faul kullan, tamam kullan. Can vurdu, çok sert vurdu. Beytullah çıkartıyor. Maç 1-1, 2 gol kaldı, bakalım kim alacak. Can direğe takıldı. İbrahim süratlendi orada.
Oy müthiş. Faul faul. Avantaja verdim faul. İbrahim geliyor. Bir şut. İbrahim çekti. Karşı karşıya dışarıda. İbrahim geçti. İbrahim geçti. Bir şey yok, devam et. Süratlendi, harikasın ah be. Sağ köşe bıraksa var, ayak içi gol de işte. Oy mükemmel bir çalım. İbrahim bitirmiyor, hayır Beytullah. İzin vermiyor Beytullah. İbrahim bitiremedi. Can İbrahim mükemmel savunma. Can dışarıda. Bitti İbrahim, tükendi artık. Canı tükendi ama gol sesi çıkmıyor arkadaşlar. Can kapamadı topu. İbrahim. Can. 2-1. Arkadaşlar atarsa bitiyor. Attı sağından. Geçti solundan. Vur artık. Vur artık, hayır. Bir daha vur, hayır. İbrahim çok fırsat tepti arkadaşlar. Aşırı fırsat tepti. Yürü artık, at onu, vur. Gol be. 2-2. Can sert vurdu. Seken top. Karşı karşıya.
Çok kötü vuruyor Emeghara.
Sakin olsa belki de atacak. İbrahim geçti rakibine. Kurtuldu ondan. Bir de vurdu, gol. Şampiyon İbrahim oluyor arkadaşlar. Bu turnuvanın hak edeni İbrahim zaten. İbrahim'e alkış beyler, aferin. Can da tükendi şu anda. Nasıl hissediyorsun? Bitti.
Normal abi.
Arkadaşlar bu çocuk hak etti ya. Çok kaçırdı. Ama son vuruşunu geliştir kanka.
Efendim abi?
Son vuruşunu geliştir.
Öyle. Kale de küçük abi, böyle alışık değiliz ki biz.
Çok iyisin. Aynen çok iyisin, sadece son vuruşun kötüydü. Hak etti arkadaşlar şampiyonluğu İbo. Bu tarz daha fazla video için like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.